Sevgili takipçilerim merhabalar. Bu videomuzda 14-20 Nisan 2025 haftasının Oğlak burçlarına olan etkilerini paylaşacağım. Sizin de astrolojiye ilginiz varsa, daha fazlasını ve her hafta burcunuzun yorumlarını öğrenmek istiyorsanız, kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi, bildirimleri açmayı ve sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Hep birlikte daha güçlü olalım ve gezegenlerin hayatımızdaki etkilerini keşfetmeye devam edelim. Sevgili Oğlaklar, 14 ve 15 Nisan günlerinde gökyüzü sizlere güçlü mesajlar gönderiyor. Özellikle sosyal çevreniz, hayalleriniz ve geleceğe dair hedeflerinizle ilgili önemli gelişmeler yaşayabilirsiniz. Ay Akrep'te 11. ev vurgusu. Bu iki gün boyunca Ay Akrep burcunda ve sizin 11. evinizde ilerliyor olacak. Bu da demek oluyor ki, arkadaş grupları, projeler ve toplumsal bağlantılar ön planda. İçinizdeki derin tutkularla, hangi hayallerin peşinden gitmek istediğinizi çok daha net göreceksiniz. Aynı zamanda, bazı dostluklarınızın sınavdan geçmesi de mümkün. Kim size gerçekten iyi geliyor? Kim enerjinizi düşürüyor? Bunu fark edebilirsiniz. Kuzey Ay düğümü, Uranüs ve Güneş üçgeni. Bu süreçte Güneş ile Kuzey Ay düğümü ve Uranüs arasında güçlü bir üçgen açı var. Nadir uyum, sizi adeta kadersel bir dönüşüme çağırıyor. Özellikle yaratıcı projeler, aşk hayatınız ve hobileriniz konusunda beklenmedik ama çok şanslı gelişmeler yaşayabilirsiniz. Kendinizi aniden sahnede bulabilir. Yeteneklerinizle dikkat çekebilirsiniz. Sevgili Oğlaklar, 14-15 Nisan'da hem arkadaş çevreniz hem de özel hayatınız hareketleniyor. Ruhunuza iyi gelen insanlara yönelin. Yeni bir topluluk içine girmekten korkmayın. İç sesinizi dinlerseniz, kadersel fırsatlar sizi bulacak. Değişime açık olun ve kalbinizin sesini takip edin. 16 Nisan Çarşamba günü, gökyüzü hem iç dünyanızı hem de iletişim ve ilişkilerinizi güçlendirecek enerjilerle dolu. Gelin, bugünün sizin için neler getireceğine birlikte bakalım. Bugün Ay, Yay burcunda ve sizin 12. evinizde ilerliyor. İç dünyanıza dönme, kendinize vakit ayırma zamanı. Belki biraz yalnız kalmak isteyebilir. Geçmişi düşünerek önemli farkındalıklar yaşayabilirsiniz. Rüyalar, sezgiler ve içsel mesajlar bugün çok güçlü. Uranüs ile Kuzey Ay düğümü arasında oluşan olumlu açı, yaratıcılığınızı ve iletişim becerilerinizi parlatıyor. Özellikle aşk hayatınızda ya da çocuklarla ilgili konularda sürpriz gelişmeler yaşanabilir. Sahne enerjisi de halen devam ediyor. Yakın çevrenizden gelen haberler sizi mutlu edebilir. Güneş ile Satürn arasında oluşan destekleyici açı, ev ve aile konularında sağlam adımlar atmanızı sağlıyor. Bugün düşündüğünüz küçük bir değişiklik, ileride size büyük bir güven ve huzur verebilir. Merkür ve Mars arasındaki uyumlu açı, iletişim trafiğinizi hızlandırıyor. Özellikle eş, ortak veya yakın arkadaşlarla yapacağınız konuşmalar, son derece yapıcı ve çözüm odaklı olacak. Kendinizi ifade ederken çok net ve ikna edici olabilirsiniz. 17 Nisan Perşembe, bugün Ay hala Yay burcunda ve sizin 12. evinizde ilerliyor. Biraz daha içe dönme, dinlenme ve ruhsal temizlik zamanı. Bilinçaltınızda birikmiş duygularla yüzleşebilir. Farkında olmadan sizi yoran şeylerden özgürleşebilirsiniz. Özellikle Merkür'ün Koç burcuna, yani sizin 4. evinize geçmesiyle birlikte ev, aile ve yerleşim konularında hızlı ve ani kararlar alma eğiliminde olabilirsiniz. Aile içi iletişim hızlanıyor. Biraz sabırsızlık artabilir. Dikkat! 18 Nisan Cuma, bugün de Ay Yay burcunda ve ruhsal etkiler devam ediyor. Ancak asıl önemli olay, Venüs ve Kuzey Ay düğümünün Balık burcunda kavuşması. Bu kavuşum 3. evinizde gerçekleşiyor ve Uranüs'e 60'lık destekleyici bir açı yapıyor. Bu ne demek? Kısa yolculuklar, kardeşler, yakın çevre ilişkileriniz, iletişim projeleriniz kadersel bir şekilde güzelleşebilir. Aniden gelen bir haber, bir telefon, bir mesaj hayatınızda yeni bir kapı açabilir. Yeni insanlarla tanışabilir veya uzun süredir düşündüğünüz bir eğitim ya da proje için adım atabilirsiniz. Mars'ın Aslan Burcu'na ve sizin 8. evinize geçmesiyle birlikte, finansal konularda cesaretli ve mücadeleci bir dönem başlıyor. Ortak gelirler, miraslar, borçlar ya da yatırımlar konusunda aktif olabilirsiniz. Ancak biraz daha stratejik ve planlı hareket etmek önemli olacak. Bu evin ameliyat etkisi de olacağından ayın 12. evde olması, Mars'ın da burada olması bazı sakatlıkları da ortaya çıkabilir. Ev kazalarına dikkat edilmeli. 19 Nisan Cumartesi. Bugün ay sizin burcunuza geçiyor ve birinci evinizde ilerliyor. Yani enerjiniz yükseliyor. Görünürlüğünüz artıyor. Duygularınız daha net ve güçlü bir şekilde dışa yansıyacak. Yeni kararlar almak, kendinize odaklanmak ve kişisel hedeflerinize yönelmek için mükemmel bir gün. Fiziksel görünümünüzle ilgili değişiklikler yapmak istiyorsanız da, Destekleyici etkiler altında olacaksınız. 20 Nisan Pazar. Güneşin Boğa burcuna geçmesiyle birlikte 5. eviniz yani aşk, yaratıcılık ve hobiler alanınız aydınlanıyor. Önümüzdeki bir ay boyunca kendinizi daha çok keyifli alanlara yönlendirebilir. Aşkta veya sanatsal konularda şanslı gelişmeler yaşayabilirsiniz. Kalbinizi ısıtan şeylere daha fazla vakit ayırmak isteyeceksiniz. Merkür ve Plüton arasında 60 derecelik açı. Ayrıca bugün Merkür ile Plüton arasında güzel bir 60 derecelik açı oluşuyor. Dördüncü ev ve ikinci ev arasında gerçekleşen bu destekleyici açı, özellikle ev, aile ve maddi konularda güçlü düşünceler geliştirmenizi sağlıyor. Finansal konularda stratejik kararlar alabilir. Aile büyükleriyle önemli ve derin konuşmalar yapabilirsiniz. Kendi değerinizin farkına varacağınız güçlü bir gün sizi bekliyor. 19-20 Nisan Oğlak Burcu Özeti. Sevgili Oğlaklar, 19 Nisan'da Ay burcunuza geçiyor. Kendinizi çok daha güçlü, kararlı ve görünür hissedeceksiniz. İmajınızla, hedeflerinizle ilgilenmek için harika bir zaman. 20 Nisan'da ise Güneş Boğa burcuna ve sizin 5. evinize geçiyor. Yaratıcılığınız, aşk hayatınız ve keyif aldığınız konular ön plana çıkıyor. Merkür ile Plüton arasındaki destekleyici açı ise, finansal konularda güçlü ve akılcı adımlar atabileceğinizi gösteriyor. Videomuzu izlediğiniz için teşekkürler. Eğer buraya kadar izlediyseniz, astrolojiye olan ilginiz kesinlikle çok büyük. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Çünkü her gün yeni ve heyecan verici astroloji içerikleriyle karşınızda olacağız. Ayrıca, sevdiklerinizin de bu bilgileri keşfetmesini istiyorsanız, videomuzu paylaşmayı unutmayın. Yeni videolarımızdan anında haberdar olmak için bildirimleri açmayı da unutmayın. Sizin yorumlarınızı, sorularınızı ve astrolojik merak ettiklerinizi çok merak ediyoruz. Yorumlarınızı bekliyoruz. Astrolojinin gücüyle daha fazla keşif yapmak için kanalımıza katılın. Birlikte büyüyelim ve büyük bir aile olalım.